Ay arkadaşlar hepinize merhaba, kanalımıza videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ilk başta Bismillahirrahmanirrahim. İlk başta kanalımıza abone beğeni yorum atmayı unutmayınız. Beni doğuran aşkı Zapettik ailemde AVM'ye geldi ve bir arkadaşım da var. İşte videoya geçelim.
Bakayım.
Rabia arkadaşlar.
Tarafına gidelim.
Çok komik oldu.
Ay
Şimdi ben çok kısa bir şey daha soracağım. Ya da sana sorayım. Bu 3A 2 öde bütün her şeyde geçerli mi yoksa? Nelerde geçerli? Sadece çantalarda mı? <clears throat> Ama ayakkabı bakımı diyor, anladım. Hadi gel. Ne yapayım? Müşterimizi arıyorum, gel.
İnşallah kanalımıza abone olun.
Gel gel yanıma gel.
Geldim. İğrenç, iğrenç, iğrenç.
Yanıma gel.
Durmak yok havada.
Ayrılmayalım ben abi. Alo. Gel Rabia Büşra.
Aynı Murat Boz'a benziyor ama.
Görünmesin, gitmesin paketin diye.
Kendi kendine neden konuşuyorsun?
Şöyle açayım.
Selim abi de konuşuyor. Manyak kendi kendine. Evet arkadaşlar, ben de dedi kendi kendine konuşuyoruz. Suçlu mu? Şaka şaka suçlu değil.
Özlem Ege neden kendi kendine konuşuyorsun?
Selim abi arada, Selim abi.
Bir bakayım hayatım. Dur. Yok kız şey. Allah iyiliği versin abi. Sorun yok.
Kulaklık ha kulağı
Bu. Alo.
Durmak yok, iğrenç, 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 iğrenç.
Adam bu niye? Şu da sende kalsın Nidem sen.
Durmak yok havada para tadı. Durmak yok havada para tabi de devam.
Ay. Ay Fenerbahçeli renginde.
Var mı bilmiyorum ki. Hı. Soralım. Erkek yok.
Bakan yok mu?
Bakan yok mu demez mi Rabia arkadaş? Bakan yok mu?
Ben soracağım size abi.
Ay şurada gel arkadaş var.
Bak bir tane açıyorum.
Evet arkadaşlar.
Bak bu var. Ay.
Beni mi alacaksın? Ben narkım, ben Beni al, ben narkım.
Alo. Bak şimdi.
Hem de ben maviyim.
Şunu tutsana Rabia abi. Dur bak.
Bu tarz Rabia tarzı mı?
Değil işte bak bu tarz var.
Rabia çok sinirlendi.
Değil.
Ayakkabının kimin telefon numarası üstüne aldınız? Babanın numarası. Babanın kod gidecek, baban
Burası dur abi, dur abi. Şimdi şu o kotu beğendin mi sen? İspanyol oradaki.
Güzel güvenirsen. Bak bana ver.
Efkan diyorsun ne miydi akşam?
Nerede bir
Of çok pahalı bu ya.
Ahmet.
Ama alacağız mecbur.
Nasıl alıyorsun
Mecbur alacağız. Şöyle bir bak bir şey göreyim bir.
Ben de senin
Kaç para geliyor? Ya bir söyle be.
Bu iğrenç ya.
Yok.
Ya biraz
İçinde kart var
yani bir şey yapacağım.
Çok önemli.
Nasıl 1500 lira abi?
Benim istediğimi buldu.
Bu güzelmiş. Lumberjack. Nereden almışlar bunu?
Özlem bak benim istediğimi buldu.
Evet güzel. Bakın lumberjack'lerin
Sonra o çocuğun
Anne keşke bana
güzel.
başına verecek mi?
bunu karne hediyesi alsa.
Kızlar şu taraftan görüyor musunuz etrafı? Bakın bir.
O hesap sahibi oldu.
Keşke annem bunu karne hediyesi alsa.
O çoraplar.
Özlem
Şu çoraplar nasıl?
bu karne.
Aynı alalım mı?
Lumberjack 400 TL.
Allah Allah.
Bundan görüyor musunuz?
Özlem bakın bu da güzel.
Hoş geldiniz beyefendi, buyurun.
Bu ne kadar?
Yok.
Aa bu çok tatlı.
Yok.
129 lira.
O tarafta çorap var mı acaba?
Bak Özlem bu 129.
Çoraplarda kampanya var Çalıköy'de.
Çorap nerede var ya?
Bir tane daha alın, üçüncüsü hediye olmuş olacak efendim.
Bakıyorum şu an.
Fırsatı değerlendirin.
Arka tarafta var mı işte?
Fark etmez. Farklı farklı çoraplar bulabilir.
Şu çoraplar nerede var? Burada atmışlar buraya da.
Efendim karşı tarafta olabilir. Biraz gezmeniz lazım.
Tamam.
Tam yerini bilmiyorum.
Lumberjack. Ay Allah'ım.
Özlem ben ya.
Rabia.
Rabia geçse.
Onlardan bende de var.
Çoraplarda kampanya var efendim.
Buradan alayım mı?
Çalıköy'de bilginiz olsun.
Aynısını.
Şunu tut bir. Şurada bekle. Şurada bekle, biz sıradayız. Bekle tamam mı? Ben bir çoraba bakıp geleyim.
Sorun değil efendim, biz buradayız. Takip ediyoruz sizi.
Ben şey o...
Tamam.
Ben bunu bakalım.
Ben de kullanmak
Poşet ister misiniz?
İşiniz oldu mu? Oldu zaten. Hoş geldiniz.
Her şükür çıkarız.
Özlem bir şeyden bir gelir misin? Bak şunları bir sıksana Özlem.
Onlar çok tatlı Rabia. Ama alamayacağız hiçbir şey. Devam edin. Hadi. Damla.
Çıkıyoruz. Reklam.
Büşra o İspanyol'a bakalım mı yoksa? Şuraya bakalım ondan sonra İspanyol, tamam mı?
Hadi bak şu güzelmiş.
Evet ama Büşra İspanyol değil işte, beyaz. Gel bir şöyle gidelim İspanyollara doğru. Var mı yok mu soralım. Sen beyaz mı istiyorsun, İspanyol mu istiyorsun Büşra, belli de değil.
Koku da güzelmiş.
İspanyol paça yırtık. Yok yok Büşra. Biz oradan o İspanyol'u alacağız.
Sanki pantolon diyor ki bana al, bana al, bana al.
Şöyle var bak.
Buradayım.
Düz ama.
Buradayım.
Ben olsam o İspanyol'u alırım, onu giyerim. Ondan sonra
Üstüme de mavi giyerim.
şöyle bir şey alırım. Değil mi abi? O kızın gösterdiği şey güzeldi.
Hani o şey değil mi, İspanyol olan?
Evet.
Evet, o çok
Düz İspanyol'dan. Böyle dönün bu tarafa. Buralara bak yapmasın. Gel bak. Bak şurada mavi bir şeyler var. Gelin. Ama o İspanyol'u bulmamız lazım. Şuraya bakalım. Ay. Nereye bakacağımızı şaşırdım. Şey geldi aklıma. Köpek köpek yumurta.
Özlemim. Özlemim normalde annem benim sıfır kol giymeme izin veriyor ama koltuk altında olduğu için şimdi ben alacağım onları, ondan sonra giyineceğim.
Ay, evet evet.
Şuna baksana.
Şöyle bir şey kot giyilir mi ya?
Bana bunu al. Bak.
Sıcakta bir şey giyilir mi o?
Hatta
Allah aşkına bırak.
Şey.
Özlem sıcakta kol gibi şeylere bakar mısın?
Şuraya bakayım bak, şu da güzele benziyor.
Aa, bir şey abla baksana.
Ama senin dediğin gibi İstanbul ne ya? Sanki paçasından şeylerini açmışsın da.
Islanmış.
Anne bak şurası gel.
Yok yok.
Anne gel.
İçlerini açmışsın öyle bak, böyle dikiliymiş.
Anne gel.
Çocukları şimdi bu hale gelmiş.
Anne gel.
Saçma yani.
Şurası. Alalım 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 alalım. Hiç böyle yok.
Ne istiyorsun ben?
Bana ne Murat Bozan alalım alalım.
Düz ama bu.
Bana ne alalım.
Olmaz.
Ama oradaki daha güzel.
Murat Bozan bak.
Ona zincir de takarsın o İspanyola.
Ama bu daha güzel bedava.
İspanyola zincir de takarsın.
Çok güzel ama.
İspanyol istiyorsan İspanyol al. Zincir de takarsın. Bunları mı alacaksın?
Ama bu daha güzel.
Ya zincir Allah aşkına şeyden alıp takarsın fidandan ya.
Şuraya hayır orada zincir iğrenç. Bak böyle bir şey var aynı polis olarak. Alalım mı o pantolonun altına?
Buna.
Evet. Çok güzel bu.
Belki ben bir Özlem'le girmek istiyorum.
Açsana be.
Özlem'le Aa, aslında çok güzel.
Anne bak. Bulacağız bir şeyler.
Bu nasıl?
<laughs> Anne burası.
Kaybetmeyin sakın bak.
Anne şurası.
Büşra bana bak be. Yanıma gel.
Bir şey koyuyordum da.
Bu nasıl bak, İspanyol gibi iniyor.
Aa, o çok güzel. Bunu alsana abla.
Ama beli nasıl olur sana bilmiyorum.
Bakın şuraları yavaş yavaş gezdi.
Ben bir erkek miyim? Nasıl ya?
Oha ne güzel. Anne bakar mısın?
Büşra.
Tamam anne.
Hadi. Bir sefer bu alışveriş merkezi kaç lira? 15. Tamam, çok sağ olun.
Tamam arkadaş. Orada bayram ya.
O yüzden sordum. Rabia kaybetme beni.
Öyle Selim abi de aldı ya ayakkabı da.
İşte bakıyorum bak Büşra. Hangi birine şuraya pantolon yapmak. Güzel bir şey
Paket olacak, yarım ekmek verirsin, iki tane salata veriyorsun.
Şuna da bak. Gel.
Rica edenler.
Çanta mı?
Beğenmedim Büşra, gel.
Allah aşkına baba çat.
Gel, beğenmedim. Hadi gel. Ben de olmadığını söyledim ama.
Kim gönderdi? Berk gönderdi değil mi?
Bakayım şuna bir.
Berk gönderir anca gönderir.
Bu ne ya?
Anne.
Ne? Ne? Bu ne? Salataya bak şimdi.
O beyaz üstüne oldu.
Hak ediyor mu? Hak etmiyor mu?
O da çarşaf böreği gibi.
Şu. Anne bak bu da. Anne bu. Bu tamam bu. Hak ediyor bu. Firuz ablalarda da giyeceğim bunu.
1 milyar Büşra. Filize gidersin ya giyersin.
Anne alır mısın?
Bakıyorum.
Bu ne?
Abi Allah'ım sana bir tarz değişikliği yapalım sana. Büşra. Bak paçasına. Bunun paçası nasıl kesilecek?
Özlem yenge 799 lira alıyor.
Kıvıracak. Alalım annene değil baban. Gel buraya gel.
Özlem yenge alıyor. Bak bak Özlem yenge.
Paçasını katlayacaksın önce böyle.
Anladım bunu çok şık. Üstümdeki.
Soralım. Ama gel.
Özlem yenge bu da tam bana.
Benim bak çok güzel giyiniyor. Sude bak. Evet şu bak. Of. Gelemedim. Şuna bakayım bir. İspanyol'dan vaz mı geçtin?
Özlem yenge şundan istiyorum.
Bunu nasıl gideceğim ben şimdi? Gel abi.
Giydirme.
Ha, yürü bak, ona göre alayım. Dur be. Şunu ver bana.
İnanmıyor musun bana?
Para da ne kadar? Şu an o senin gerçekten yanında.
Var.
Şu an gözümü kapatayım.
Dur.
Bu ne? Dur buradan Özlem yenge. Evet Özlem yenge.
Devam et. Dur. Hayır. Geçtim.
Ay çok güzel.
Bir dakika deneyeyim hemen.
Mavisi olsa çok güzel olur.
Özlem yenge hakikaten çok güzel, ben alırım bunu.
Hadi gel Büşra. Büşra gel. Görüşürüz.
İğrenç.
Görüşürüz Mehmet.
Mavi daha güzel. Ben zayıfım zayıf.
Özlem yenge şurada mavi.
İğrenç.
Çok güzel, çok güzel.
Mavi bu iğrenç. Mavi daha güzel. Evet.
Ben mavi maya buldum. Gel.
Kedi var.
Özlem yenge.
Evet o nasıl?
Büşra mı?
Büşra buldum, mavi maya buldum. Özlem yenge.
Ay alalım alalım alalım. Çok tatlı oluyor.
Kedi.
Anne kedi.
Bak Özlem yenge keşke birisi bana satsa ya. Alın bana anne.
Alalım anne.
Bu ne ya?
Oy mükemmel.
Tamam.
Mükemmel.
Uzun.
Büşra abla.
Buralarda da yok krem rengi güzel.
Uzun.
Bölümüne bakın istersen. Şimdi sen bunu mu beğendin Büşra?
Kıyafetler iğrenç. Evet bunlar daha güzel.
Bak bunlar var bak. Aa bak Ece'nin giydikleri gibi bunlar.
Daha güzel. Ha?
Ece'nin giydikleri gibi bunlar.
Özlem bak.
Hani güzel duruyor.
İğrenç.
Özlem.
Bak.
Annem alacağım.
Batı var ama bayağı batı.
Arayacağım ben. Şunu bir halledeyim. Şöyle.
Güzel iğrenç.
Ne güzelmiş çocuklar.
Aynı Firuze ablanınki. Anne bak.
Ne?
Firuze abla takıyor ya.
Şöyle bak çocuklara. Ay elime sıkıştı. <laughs>
Burada arkadaşlık bilekliği olsa.
Gözlükler çok güzel ama.
Daha küçük burada arkadaşlık bilekliği.
Oha. Anne küpelere bakar mısın? Bakar mısınız arkadaşlar?
Arkadaşlık bilekliği olsa.
Anne şunun güzelliğine bak. Hadi.
Küpe mi o?
Evet.
Sen küpe mi takıyorsun? Altın takıyorsun Büşra sen.
Çok tatlı değil mi?
Bakayım bir ona. Bir de büyük yani küpe. Allah aşkına büyük küpesi yani.
Allah da.
Denizde mayo ile birlikte gideceksin. Çok güzeller ama.
Bu da güzelmiş.
Altınlara.
Oh my god.
Haber düşerse kırılır. Bak buradan ne alacağım mesela? Yok ne alacağım? Tamam hadi. Çıkın sıradan. Tuğba.
Kız Tuğba.
Ya niye açmıyorlar?
İstiyor.
Kısa mı onlar?
Bilmiyorum. Ya bu.
Altına atlet giymen. Dur bir dakika göstereceğim bir saniye dur.
Bir dakika bir bak.
Ne haber? De giyerse ben atlet de giydiriyorum ya, öyle olmaz mı? Şeker bekle, dur bekle. Ya, small medium. Arası giyebiliyor. Medium. Medium. Zaten bu medium'u small da giyebiliyor.